Polikistik over sendromu nedir? Nasıl tanırız? Ve gebelik isteyen polikistik over sendromlu hastalara nasıl yaklaşırız? Öncelikle overlerin polikistik olması, yani çok fazla kist içermesiyle polikistik over sendromu farklı kavramlardır. Polikistik over sendromunda yumurtalıklarda bolca kist görürüz ve yanında klinik ya da laboratuvar olarak hiperandrojenizm ve adet düzensizliği, yani oligomenore durumundan en az bir tanesinin beraberliğini görürüz. Biz bu kombinasyona polikistik over sendromu adını veririz ve bu hastalarımız üreme çağındaki hastalarımızın yüzde on beş ila yirmisini oluşturabilir, yüksek oranda karşımıza çıkmaktadır. Polikistik over sendromu olan hastalar için toplumda sıklıkla gebelik olmayacağı, gebe kalamayacağı yönünde çok yanlış algılar var. Hayır, bu hastalar da bebek sahibi olabilir ve hatta bazen çok ufak tedavilerle yumurtlamayı sağlayarak gebelik elde edebiliriz. Elde edemediğimiz noktada ise son çare olarak tüp bebek bir tedavi seçeneğidir ve bu hastalarımızda da bol yumurtanın olması aslında bir avantaj. Çok yumurta toplayarak embriyo elde ederek gebeliği elde edebiliriz. Ama belirttiğim gibi tüp bebek öncesinde de bazı tedavilerle, yumurtlamayı sağlayan tedaviler, bazen aşılama tedavileriyle gebelik elde edilebilmektedir. Bu nedenle lütfen eğer polikistik over sendromu tanısı aldıysanız gebe kalamayacağım korkusuna kapılmayın. Sizler için uygun tedavilerle buradayız.